Bulgaristan'dan ülkemize göç eden, daha sonra Uludağ yollarında amelelikler yapıp Ticaret ve Sanayi Odası'nda katiplikten o bulunduğu Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanlığı'na kadar yükselen, Bursaspor tarihinde Avrupa Kupalarının çeyrek finaline kaldığı zaman Bursaspor Başkanlığı yapan ve bunun yanı sıra da Bursaspor'umuza Vakıfköy tesislerini kazandıran, şehrimize okullar yaptıran, Bursa ve Türkiye ekonomisine büyük hizmetleri geçen ve bunun yanı sıra da Bulgaristan'da yaşanan mezalim sırasında orada yaşanan mezalimi dünyaya duyurabilmek amacıyla Balgöç'ü beraber kurduğumuz camiamıza çok büyük hizmetler vermiş ve bu hizmetlerden sonra da bu hizmetleri Yüce Türk Parlamentosu'nda verebilmek amacıyla milletvekili olmuş. Bu dava uğruna büyük hizmetler vermiş. Ankara'ya giderken de elin bir trafik kazasında otuz, otuz iki sene evvel kaybetmiş olduğumuz rahmetli babamı, Mümin Aga'nı, Mümin Aga'mızı bugün bütün sevenlerle beraber minnet ve şükranla anıyoruz. Bizleri burada yalnız bırakmayan tüm dostlarımıza şahsım, ailem, camiamız adına minnet ve şükranlarımı sunmak istiyorum. Onun bıraktığı yolda bizler yürüyoruz, yürümeye de devam edeceğiz. Ruhu şad olsun, cennet mekanı olsun, kabrinde huzur içinde dinlensin inşallah.
Çok kıymetli dostlar, her sene burada rahmetli Mümin Aga'yı anmak üzere toplanıyoruz. Saygıdeğer protokol, siyasiler, ailesi. Allah mekanını cennet etsin, ruhu şad olsun. O hem bir siyasetçi hem Balkan coğrafyasının yetiştirdiği Balkanlardaki Türklük mücadelesinin, vatan mücadelesinin sembol isimlerinden, Bursa'mızın sanayicisi, basın dünyasının en önemli, önde gelen isimlerinden biriydi. Allah mekanını cennet etsin, ruhunu şad etsin. Kalan, geride kalan ailesine, yakınlarına, sevenlerine, Balkan camiasına ben de sabırlar diliyorum. Bize şunu öğretmişti rahmetli. Bütün işlerin zorlaştığı, baskının arttığı zamanlarda mücadele edilmesi gerektiğinde hiçbir gözünü Çubuktan esirgemeden öne atılan ve gereğini yapan örnek bir siyasetçiydi. Allah tekraren mekanını cennet etsin diyorum. Programı yapanlara, onu unutmayanlara buradan ben de saygılarımı sunuyorum. Geç kaldığım için de özür diliyorum. Tekrar ruhu şad olsun.
Sayın Mümin Gençoğlu'nun kabri başındayız. O yaşamı boyunca Bursa'ya, Balkan göçmenlerine ve e, Bursa sporumuza çok önemli değerler katan ve parlamentoda Bursa'yı temsil eden çok önemli bir değer. E, sivil toplum örgütüyle, Bursa spor değerleriyle, mecliste Bursalıların haklarını parlamentoda savunma anlamında gerçekten de Bursa'nın önemli değerlerinden birisi haline gelmiştir. Biz e, onu hiç unutmayacağız. Çünkü böyle örnek insanlar e, unutulmamalı ve unutulmuyor da zaten her yıl burada anıyoruz ve e, toplumun her kesiminde de e, mutlaka Mümin e, vekilimden, o değerli insandan herkes övgüyle bahseder. Çok önemli e, vurgularla bahseder. Önemli bir değerdi. Ee, özellikle de Balkan göçmenlerinin, Bulgaristan göçmenlerinin hem Türkiye'deki sorunlarını hem Balkanlardaki sorunları üzerinden sürekli kafa yoran, sürekli o anlamda mücadele eden, e, Balkanların e, Türkiye'deki e, Balkanlardan gelen Türklerin e, ülkemizdeki sorunları çözüm noktasında da büyük bir mücadele verdi. Büyük bir emeği var. Burada bütün Balkan göçmenlerinin üzerinde büyük emeği var. Ve sanayici kimliğiyle de istihdam yaratan, birçok insana ekmek veren, iş kapısı açan e, bir değer. Dolayısıyla e, biz asla unutmayacağız e, ve e, yaptıklarıyla, bıraktıkları eserlerle e, sürekli anacağız. Ben değerli evlatları e, burada e, Orhan Bey ve e, Turan Bey, onlara da tekrar başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin, ruhu şad olsun. Hiçbir zaman unutmayacağız diyorum. Hepinize saygıyla.
قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم.